Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedi saniye challenge yapacağız. Yanımda Tuğba var. Hoş geldin Tuğba.
Hoş bulduk.
Tuğba anırma, anırma. <laughs> Tuğba. Hepinize merhaba. <laughs> Gel Tuğba, yürü git. Fecri gel Fecri'ye. Fecri'ye. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş. Tuğba. Yürü git Tuğba. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya Tuğba ya, geberteceğim seni. Kanalımı trollüyorsun resmen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya Fecri'ye. Evet arkadaşlar. Sıra Tuğba'da, Tuğba da çekiyor.
Dört yastığı üstüne koy.
Dört yastığı üstte koy. Geliyorum. Ağzım çok açıldı, olmadı. Evet arkadaşlar, ben de çekiyorum. Evet, kağıdı aldım. Ya ne bakıyorsun Tuğba ya? Evet arkadaşlar, sıra bende. Ben de çekiyorum bir tane. Çektim daha doğrusu. Çektim. Kıt ye.
Kız yeme.
Bebe anladık. <laughs> Anladık. Az önce bir video yaptık. yedi saniye challenge yaptık. Tuğba arkadaşımla bu kamera arkası videonun şeyi ve yedi saniye challenge videomuzu da izlemeyi, onu da kan, beğenmeyi unutmayın. <laughs> Şeyin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi kamera arkasında neler neler yapmışız. Güle güle.
Güle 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 güle.
Videoyu montajlıyorum.